Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hani hep böyle konuştuk ya en baştaki videolarımda da bol bol. Böyle hep böyle bilinçaltına böyle atılmış bilmediğimiz çocukluk dönemlerine falan ne kadar da çok dayanıyor, ne kadar da çok nerelere nerelere kadar uzanıyor. Bunların hepsini konuştuk zaten. Videoları seyrederseniz oralarda gölge kimliklerimizle nasıl buluşacağımızı ve işte hangi yaşadığımız sıkıntının neyin, nereden, nasıl geldiğini zaten anlayacağız. Ben çok özlüyorum sizleri. Burayı da çok sevdim. E, YouTube'un da enerjisini çok sevdim. Vallahi böyle heyecanla ben de videolarımı çekip sizlerle paylaşıyorum. Canlarım benim. Şimdi benim e, bugün özellikle bunu ok- okumadan, bu notumu sizinle paylaşmadan geçmek istemedim. Bunu özellikle bir size okumak istedim. Teker teker yazdım. Böyle karşıma çıktı. Gerçekten müthiş bir bilgi ve ben lütfen yani bilgi okumak, araştırmak gerçekten böyle duygulara çok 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 iyi geliyor. Bu da benim karşıma çıkan bir bilgi oldu ve sizinle mutlaka paylaşmak istedim. Teker teker yazdım. Ee, Destina Ongun'un sayfasında denk geldim. Ee, Akasa Wellness diye galiba bir Instagram sayfası var. Çok kıymetli bir paylaşım yapmış. Ben de onu teker teker yazdım. Bunu mutlaka YouTube'da mutlaka takipçilerimle paylaşmam lazım dedim. Çünkü hepimize çok iyi gelecek bir bilgi bu gerçekten. Ee, sağ olsun böyle kıymetli bir paylaşım yapmış. Ee, bir de böyle onu ben de teker teker yazdım. Bu söylediklerimi bence bir kağıt kalem alın. Lütfen bunu mutlaka not edin. Tekrar tekrar okuyun, tekrar tekrar okuyun ya da videoyu tekrar tekrar izleyin, dinleyin ve bu bilgiyi içinize sindirin. Şimdi vereceğim bilgiyi. Müthiş bir anlatım. Çok hoşuma gitti. Fazla uzatmadan hemen ben başlayayım. Şimdi hani hepsini konuştuk ya, ne nerelerden geliyor? İşte çocukluklarımız, e, onlar bunlar ama tabii yetişkinlik zamanlarımız da var. Ve duy, e, duygularımız ve biz bize neler anlattıklarını Eğer anlarsak, yani duygularımız bize, biliyorsunuz bazı duygular yaşıyoruz ve bunların bize neler anlattığını eğer anlayabilirsek onlarla başa çıkmamız inanın çok kolay olacak. Bu da tam böyle hangi duygunun bize neyi anlatmaya çalıştığını, hatta neyi anlattığını böyle teker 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 listesi oldu. O yüzden çok önemsiyorum bu videoyu ve sizinle bunları paylaşmak istiyorum. Şimdi öfke duygu duygusuyla başlayalım. Öfke enerjidir ve değerlerinizle uyuşmayan bir şeylerin olduğunu gösterir. Bunu sizi tüketecek bir şey olarak değil, değişim için bir motivasyon kaynağı olarak kullanın. Bu öfkenin anlatımı. Yani öfke duygusu aslında bize neyi anlatmaya çalışıyor? Hemen arkasından kaygı. Kaygı duygusu bize neyi anlatmaya çalışıyor? Kaygı sizi hazırlanmaya veya kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmaya, kontrol edemeyeceğiniz şeyleri ise serbest bırakmaya zorluyor. Kaygı. Yorgunluğunuz. Yani böyle sürekli kendinizi yorgun hissediyorsanız, bunun da anlatmak istediği şey vücudunuzun sizi zorlamasından önce dinlenmeye öncelik vermeniz gerektiğini söyleyen bir uyarı işaretidir. Suçluluk duygusu. Değerlerinizin bir hatırlatıcısıdır. Kıymetinizin değil. Dersi kabul edin, gerekirse telafi edin ve sonra ilerleyin. Bakın, değerlerinizin bir hatırlatıcısıdır. Kıymetinizin değil. Dersi kabul edin, gerekirse telafi edin ve sonra ilerleyin. Can sıkıntısı. Hani böyle can sıkıntısı yaşarız değil mi bazen? Bunun da, bu duygunun da bize anlatmak istediği keşfedilmek. İstenen yaratıcı potansiyeldir. Keşfedilmek isteyen yaratıcı potansiyeldir. Bu yüzden takılıp kalmak yerine kendinize yeni bir şey denemeye meydan okuyun. Hani tabii ben bunları ilk tabii ki videomda hani gölge kimliklerle e, Carl Gustav Jung'un İsviçreli psikiyatr çok önemli e, gölge kimlik arketipinde ben bunları anlatmaya çalıştım. Bunlar tabii ki çocuklukta e, hani oluşan, bir süre sonra personalarla şekillenen durumlar ama hani hep onlar bizimle geliyor, onlar bizimle hep yaşıyor diyorum ya. İşte burada burada kendini veriyor. İşte bu burada da bu kıymetli anlatımda da bu duyguları buralardan da yakalarsak eğer, bu duygularla başa çıkmamız çok çok daha kolay olacak.
Yalnızlık bağlantı çağrısıdır. Bu yüzden başkalarına ulaşın veya kendinizle olan ilişkinizi derinleştirin. Korkularınız, korkular ne kadar var değil mi? Ne kadar çok korkular yaşıyoruz. Korkular hakkında da ayrıca bir zaten konu, bir video çekeceğim. Çünkü çok geniş bir konu korkular. Şöyle bir özet geçecek olacaksak, korkularımız bize neyi anlatmaya çalışıyormuş? Bakın, aslında sizin için neyin önemli olduğunu gösteriyor. Bu yüzden kaçmak yerine cesur olmak için bunu kullanın. Aslında sizin için neyin önemli olduğunu gösteriyor korkular. Hayal kırıklığınız. Bir hayal kırıklığı yaşadıysanız, her zaman hepimiz yaşıyoruz hayatımızda. Karşılanmayan beklentilerin açık bir işaretidir. Yani biz bilelim veya bilmeyelim, ilişkilerde de olsun, hayatta da muhakkak beklentilerimiz var. Yani bunları farkında değiliz. Biz hani çok veriyoruz, çok işte kendimizden böyle sevgi veriyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Ama mutlaka iç, içte mutlaka bir beklenti varmış yani psikolojide bu böyleymiş yani. E neyi bekliyorsun? Tabii ki verdiğinin karşılığını bekliyorsun. E, o yüzden de yani, yani verdiğinin karşılığını bekliyorsun derken bu bir hani ben ay sana şunu vereyim de şunu yapayım da sen de bana bunu yap anlamında değil. E tabii ki yani verdiğin değerin karşılığını beklemek kadar <laughs> normal bir şey yok yani bunlarda bir sorun yok. Çok normal. Verdiğin değerin, sevginin karşılığını bekliyorsun. Bunlar çok çok normal. Ama hayal kırıklığı, bunu da bu hayal kırıklığı ile ilgili de hemen e, çok yakında bir e, video çekeceğim. Hatta ve hatta ona da çok tatlı. Bu arada yine Müezza arkadan anne anne diye sesleniyor. Artık niyeyse bilmiyorum. Onun sesinin eşliğinde yerim onun sesini binlerce kez maşallah benim yavruma. Müezza'mın sesiyle birlikte e, bu hayal kırıklığı ile ilgili daha da uzun konuşacağız. Yani hepsiyle ilgili konuşacağız. Ne dedik? Hayal kırıklığınız karşılanmayan beklentilerin açık bir işaretidir. Bunu bir uyum fırsatı olarak kullanın. Vazgeçmek için bir sebep olarak değil. Hayal kırıklığı yaşadığımız zaman, böyle hele hele çok büyük hayal kırıklıkları yaşadığımız zaman bazen bir vazgeçiş olur. İnsanız ya biz, insanız ya, duygularımız var. İşte bu duyguları neyi anlatmak istediğini anlayıp, bakın ne kadar güzel söylemiş. Karşılanmayan beklentilerin açık bir işaretidir. Bunu bir uyum fırsatı olarak kullanın diyor. Yani vazgeçmek için bir sebep olarak değil.
Hep seçenekler çıkar hayatımızda böyle olumsuz şeyler yaşadığımız zaman. Bunu ya olumlu olarak kullanırız ya da olumsuz olarak kullanırız. İnanın bu bize çok bağlı. İnanın. Bunun seçimi bize çok bağlı. Belki çok zor geliyor o anda. Belki anlayamıyoruz, bilmiyoruz ama bunu olumlu olarak hayatımıza e, uyumlandırdığımız zaman, yani bu bize bir ders oldu. Kesinlikle vazgeçmek yok. Hala o saf, o güzel duygularım, o kıymetli duygularım, benim tertemiz kalbim benimle ve ben bu tertemizlikle devam edeceğim. Bir daha o tarz insanlarla e, görüşmeyeceğim, hayatıma almayacağım. Hani geçen videomda da konuştuk ya, hani döngüler, neden kötü döngüler yaşıyoruz diye. O videomu da mutlaka izleyin. O kötü döngüler nasıl kırılır, yine Carl Gustav Jung'un gölge kimlik arketipiyle bunu anlatmaya çalıştım. Mutlaka o videomu izleyin. Bu kötü döngüleri nasıl kırarız? Bununla çok çok bağlantılı bir durum. <clears throat> Yani bunu vazgeçmek için değil, bir uyum fırsatı olarak kullanın. Ne kadar güzel bir uyarım, çok hoşuma gitti. Mesela hayatımızda direnç, dirençlerimiz olur. Yani direnç duygusu. Bir şeye böyle ister istemez böyle bir direnirsin. Yani bir şey yapmamak için de diye çok basit bir şey bile olsa. Canın iste istemiyordur. Yani aslında canın istemiyor değildir. Yapmak istiyorsundur ama içinden böyle bir şey böyle bir dirençle böyle seni bir uzaklaştırır, bir durdurur falan filan. Bakın, direnç, direnciniz de güncelliğini yitirmiş bir kalıbın göstergesidir. Bu nedenle bunu döngüyü kırmak ve farklı bir yanıt seçmek için bir fırsat olarak kullanın. Lütfen tekrar tekrar dinleyin, olur mu? Ve bunları lütfen not alın. Bunları tekrar tekrar okuyun. Çok iyi gelecek. Çok çok güzel bilgiler bunlar. Tekrar tekrar okuyun e, ve dinleyin. Direnciniz, tekrar okuyorum, güncelliğini yitirmiş bir kalıbın göstergesidir. Bu nedenle bunu döngüyü kırmak ve farklı bir yanıt seçmek için bir fırsat olarak kullanın. Diğer insanlara kıskançlığınız ve karşılaştırmanız. Ah ah. Hele hele bu sosyal medyanın hayatımıza girmesi ne kadar da çok karşımıza çıkan bir durum değil mi? Özellikle gençlerde çok üzüldüğüm bir durum bu. Diğer insanlarla e, kendi hayatımızı karşılaştırmak.
Ee, çok yanlış bir şey. Herkesin hikayesi kendine. Herkes kendi hayatında bir kere ne yaşadığını asla bilemezsiniz. Hep bunları söylüyorum. Hep bunları anlatmaya çalışıyorum. En güzel hayat inanın sizin kendi hayatınız. Siz kendi hayatınıza odaklanın. Ee, başka hiçbir şeyi görmeyin. Siz kendi hayatınıza odaklanın. Ama şimdi konudan çıkmayalım. Çünkü bunun bize anlatmak istediği, bu duygunun bize anlatmak istediği neymiş bakalım. Yani diğer insanlara kıskançlığınız ve karşılaştırmanız. Size hayatta ne istediğinizi ve neyin mümkün olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bunu ilham olarak kullanın, kendinizi eleştirmek için değil. Size hayatta ne istediğinizi ve neyin mümkün olduğunu gösteriyor. Bu yüzden bunu ilham olarak kullanın, kendinizi eleştirmek için değil. Çok kıymetli bir bilgi değil mi? Aşırı düşünmeniz, zihninizin güvenlik arayışıdır. Bu yüzden kendinizi şimdiki ana geri getirmelisiniz. Güvensizliğiniz, kendinize şefkat göstermeniz için bir çağrıdır. Bakın ne kadar önemli. Güvensizliğiniz, kendinize şefkat göstermeniz için bir çağrıdır. Şüpheniz, netlik istediği isteğinden kaynaklanır. Bu yüzden en kötüsünü varsaymak yerine kendinize sorular sormayı ve kendiniz hakkında meraklı olmayı deneyin. Uyuşukluğunuz, böyle uyuşuk olduğunuz zamanlar varsa, ki olabilir, insanız, çok normal yani. Ama size neyi anlatmaya çalışıyor? Uyuşukluğunuz duygusal bir aşırı yüklenmedir. Düzenlemek için kendinize alan ve zaman vermelisiniz. Hep diyorum ki kendi içimize dönmemiz gerekiyor. Kendi içsel çocuğumuzla buluşmamız gerekiyor. Bir rahatlamamız gerekiyor diye. Hep anlatmak istediğim şey işte bu. Tekrar söylüyorum, uyuşukluğunuz varsa bunlar çok normal. Yani bunlarla sakın kendinize kızmayın. İnsanız, gayet normal yani. Ama neden olduğunu burada öğreniyoruz. Duygusal bir aşırı yüklenmedir. Düzenlemek için ve kendinize alan ve zaman vermelisiniz. Kontrol ihtiyacınız. Hmm. Kontrol ihtiyacı. Belirsizlik korkusudur. Ne olursa olsun başa çıkabileceğinizi anlayabilmek için kendinize güven duymanız gerekiyor.
İnsanları memnun etmek. Şimdi insanları memnun etmek şöyle bir şey. Yani hani böyle aşırı bir şekilde tamamen kendini unutup sadece insanları memnun etmekten bahsediyoruz. Yoksa tabii ki hepimizin birbirimize ihtiyacı var. Ee, tabii ki bir arada olacağız. İnsanın insana çok ihtiyacı var ama hani aşırı derecede bir fedakarlıktan bahsediyoruz. Bu tarz duygularınız varsa, bu tarz davranışlarınız varsa bu da kendini terk etme biçimidir. Kendi ihtiyaçlarınıza saygı duymayı ve onları doğrulamayı deneyin. Ertelememiz. Hayatta aslında ne kadar çok şeyleri erteliyoruz. Minicik bile bir şey olsa bazen erteleyebiliyoruz. Bu bu arada bazen e, hiç fark etmediğiniz bir nedenden bile olabiliyor. Bakın burada bunun zaten çok net bir cevabı var. Ertelemeniz, ertelemenizin nedeni kendinizi korumanızdır. Bu yüzden peşinde olduğunuz şeyin korkusunu belirleyin ve onu birer birer ele alın. Tekrar okuyorum. Ertelemeniz kendinizi korumanızdır. Bu yüzden peşinde olduğunuz şeyin korkusunu belirleyin ve onu birer birer ele alın. Aslında hiç fark etmeden o ertelemenin altında e, bununla ilgili çok enteresan mesela örnekler de verebilirim. Hiç farkında olmazsınız. E, ufak bir iş yapı, yapacaksınızdır mesela. Yani çok aslında basit bir iştir o. E, bir belki bir mail göndereceksiniz. Belki e, ufak bir e, minik bir işte ne bileyim iş görüşmesine veya bir e, ilişki buluşmasına çıkacaksınız. Ama siz o anda mesela o, o olması gerekirken ondan önce ne bileyim bir bulaşık yıkıyorsunuz veya ne bileyim başka yapılması gereken bir mail varsa başka e, bir mail'a yönleniyorsunuz. Farkında bile değilsiniz. Hani hep de ay şunu da bir halledeyim de ona geçerim falan. Aslında yapılması gereken bir şey var orada. Orada dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz. E, anlamsız bir şekilde daha evvel yapmadığınız şeyleri yapıyorsunuz ama bir türlü o yapmak, yapılması gereken şey bir türlü e, bir türlü yapmıyorsunuz. Onun altında ne var biliyor musunuz? Onun altında korku var. Hiç farkında bile değilsiniz ama onun altında yatan çok gizli bir korku var. Belki bir başarısızlık korkusu. Ee, bu arada <laughs> kedilerim de birbiriyle böyle hafif atışıyorlar. Ee, belki bir başarısızlık korkusu. Hiç bilemezsiniz bunu. Ee, onu böyle hiç fark etmeden böyle bir şeyler yaparak böyle ertelemeyi seçiyorsunuz. İşte böyle enteresan bir şey insan psikolojisi.
Hemen arkasından mükemmelliyetçiliğiniz, savunmasız olmanıza izin vermeyen koruyucu bir başa çıkma mekanizmasıdır. Kendinizin görülmesine ve anlaşılmasına izin vermelisiniz. Sadece diğer insanlarla değil, kendinizle de değişim arzunuz bunu zaten yaptığınızın kanıtıdır. Bu yüzden kendinizi biraz daha takdir edin. Yani zaten siz kendinizle ilgili böyle şeylere okuyorsanız, araştırıyorsanız, anlamaya çalışıyorsanız, kendinize, içinize bir yolculuğa çıkmışsanız zaten kendinizi takdir edin. Siz zaten kendinizle buluşmuşsunuz. Bu müthiş bir buluşma. Dünyanın en güzel buluşması insanın kendiyle buluşmasıdır. Kendini anlamasıdır. Böyle kıymetli bir bilgi paylaşmak istedim sizinle. Ee, dediğim gibi bunu e, videoyu bol bol e, tekrar tekrar dinleyin. Hatta defterinize lütfen not alın. Tekrar tekrar okuyun. Ondan sonra çok iyi geleceğine inanıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ee, ne diyorduk? Eğer <laughs> beğendiyseniz beğeni butonuna lütfen e, tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda, yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizin o güzel kalplerinizde sevgiyle sarılıyorum. Hoşça kalın.